Yaklaşık 1 milyar Türk lirasılık yatırım bütçesiyle kentin en büyük projelerinden biri olarak gösterilen Giresun Üniversitesi Tıp Fakültesi Morfoloji Binası'nın inşaatında sona yaklaşıldı.
Vilayetimiz için son derece kıymetli bir yatırım olan morfoloji binamızın işte şu andaki mevcut durumunu görmek noktasında tetkik ve inceleme için bir araya geldik. Buradayız. Vilayetimizin sağlık hizmetlerinin daha fonksiyonel bir şekilde kamu hizmetinin en etkin sunulması için çok gerekli bir bina. Toplamda 700 öğrencimiz var, tıp fakültesi öğrencimiz var. Burası sağlık bilimleri kampüsü haline getirilecek. O manada biliyorsunuz bu bölgemizde Giresun'umuzun bir eğitim yuvası haline gelecek. Burada araştırma hastanemiz, aynı zamanda morfoloji binamız, eğitim hep birlikte bir entegre kampüs olacak ve hem Giresun'umuza hem bölgemize çok güzel bir şekilde hizmet edecektir. Nihayetinde eğitim ve araştırma hastanemizle burası çok yakın bir kampüs aynı zamanda. Öyle olunca her yönüyle bir entegre işbirliği olacak. Araştırma hastanesi şu anda 450 kapasiteli ama biz orayı daha büyütülecek. Yaklaşık işte 800-900 kapasiteye ulaşacak şekilde ek bir yatırım da yapılacak ama her yönüyle bu bina Giresun'da hem tıp eğitimin hem sağlık eğitimin hem de aynı zamanda araştırma hastanesindeki çalışan doktorlarımızın bir entegre kampüsü olacak. Çok faydalı olacak yani.
2021 yılında ihalesini yaptık binanın. Pandemi denen bir şeye tutulduk biliyorsunuz. Fırtınaya tutulduk. %15'i geçmeyen, gerçekleşme oranı %15'i geçmeyen inşaatlarda öyle bir yasal düzenleme yapıldı. Osman Bey binayı bıraktı, tasfiye edildi. Sonra 30 Ocak 2023 yılında yeniden ihale ettik. O günkü bedeli 381 milyon TL. Bugünkü yaklaşık maliyeti binanın 1 milyara dayandı.
Evet,
Rakamları güncellemedik ama belki Giresun'da bu ölçekte yapılı hemen hemen bilmiyorum.
Adliye bir binası.
Adliye binası vardır. O da çok büyük bir bina. 2026 yılında bitecek. 26 yılının sonunu görmeyeceğiz inşallah.
Evet, inşallah.
200'e yakın ofis var. Yani hoca odası var. 200'e yakın. Bütün laboratuvarlar var. Kadavra havuzuna kadar düşündük ama şimdi simülatör, simülasyon üniteleri bu işi görüyor. Yani binada yok yok. Yani modern bir morfoloji binasında ne gerekiyorsa hepsi var. Biz ayrıca bu bölgenin bu bulunduğumuz yerden dereye kadar olan kısmı bize tahsis ettirdik. Üniversiteye tahsisi yapıldı. 4 tane bizim sağlıkla ilgili akademik birimimiz var. Sağlık Bilimleri Fakültesi, Diş Hekimliği Fakültesi, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu. Bu 4 tane sağlıkla ilgili akademik birimi buraya taşıyacağız.